Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Venom modunu tanıtacağız ve yanımda abim var. Onun yeşil gözüktüğüne bakmayın. İlk sesli videom olacak bu sizinle. Venom modu için söz vermiştim. Neyse, biz şimdi bu modu tanıtmaya başlayalım. Abi sandıktaki ilk eşyamızı alalım. Al ilk eşyanı. Aldın mı?
Oğlum.
Venom Transformation. Sizi böyle yapıyor. Şimdi ilk olarak bu Venom'un özel güçlerine bakalım. Out of Venom. Böyle uçabiliyorsunuz, kaçabiliyorsunuz. Bu feed özelliği. Böyle içinize bakın, mesela şurada kediye deneyelim.
Ben de köylüye dönüyorum. Köylü gel buraya.
Böyle normalde tek atıyor ama arada bir tek atamıyor.
Kedi yedim.
Ona beş verir.
Kedi yedim.
Bakın şuradan mesela şöyle alalım köylüyü. Hadi. Bakın gördüğünüz gibi. Böyle alıyor yiyor, alıyor yiyor. Ve combat var. Böyle saldırabiliyorsunuz. Abi şimdi slime olma vakti.
Yeah.
Neredesin? Yanıma gel, yanıma.
Buradayım.
Böyle slime gibi oluyorsunuz arkadaşlar.
Bayıldım.
Ve şimdi <clears throat> böyle de combat'a basılı tutarak böyle yapabiliyorsunuz. Ey böyle. Şimdi çıkalım. Tamam.
Sandıkların yerine gel.
Tamam, sandığın yerindeyim ben zaten.
Vallahi.
Şimdi böyle bakın feed, yani buradaki kırmızı, etraf kırmızı olana geliyoruz, eğiliyoruz ve ekrana basılı tutuyoruz.
Niye tutuyor?
Ve Venom menüsü açılıyor. Simbiyot kazması. Kendisi üç blok derinliğinde kazabilir. Ve ayrıca çok da fazla vurur. Kendisi bu arada abartmam, acayip fazla vuruyor.
Aynen. Direkt.
Abi onu niye koydun? <laughs> Abi onu niye koydun?
Bunlar ne?
Simbiyot onlar, Venom.
Hangi ana?
<laughs>
Bunlar ne işe yarıyor?
Dur dur, onlara geleceğiz şimdi.
Oğlum ben balta sandım ben bunları.
Simbiyot Claw.
E bundan köylüye doğru gidiyorlar oğlum. Köylü.
Şöyle heh, aldık mı? Bakın aldım. Böyle yere atıyorum, tek atıyoruz.
Sanırsın.
Böyle alıyorsunuz. Bakın alınca tek atıyor zaten direkt.
Ay örümcek gibiler çok kötü.
Evet zaten örümcekler. Örümcek gibiler zaten yani.
Tamam hadi buza dönüşelim.
Burada dur dur hayvan düşün, dönüşme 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 dur dur dur.
Tamam ben birazdan az iki dakika bekliyorum.
Böyle böyle kollarınızı, simbiyot kollarınızı açıyorsunuz.
Açayım.
Ve bu simbiyot kollarla karşıdaki rakiplere hasar veriyorsunuz.
Simbiyotlar bize saldırıyor mu hocam?
Survival'a geç. Bir dene bakayım saldıracaklar mı?
Heh, yok yok. Geçmeyelim. Geç bu. Kaç tane simbiyot geldi.
Dur ben bir deneyeceğim. Bir deneyelim yine de.
Geçelim.
Dur ya, ayarlar. Heh. Bir deneyelim bakalım. Bize saldıracaklar mı? Vurursak peki? Yok, sa- saldırmıyorlar. Tamam, bu iyi. Bunu ben bir atayım da. Ya da dur, şuradan sandığımı koyayım. Şimdi Transformation. Disable diyoruz.
Hayat kalma için.
Hayatta kalmadan tamam, çıkalım. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi Venom size full zırh veriyor.
Evet. Sana simbiyot geliyor. Heh, vazgeçtim.
Tamam.
Evet. Şimdi
Abi simbiyotu taksana abi. Ben sana atayım hatta simbiyotu şöyle. Al tak.
hoş.
Tak.
Var ki zaten.
Tak onu. Tamam, tak tak sen yine de. Şimdi insan formuna dönüş.
Aa. Hemen dönüşüyorum.
Lan köylü mi dedik sana?
Doğru, yanlış yere bastım. Okey.
Aa. Böyle insan formuna dönüşünce de böyle Venom böyle duruyor.
Lama gibi oluyoruz.
Yok, böyle Venom duruyor.
Evet, böyle duvarları tırmanabiliyoruz.
Böyle koynunuzda.
Şöyle göstereyim.
Tırman abi.
Tırman.
Arkadaşlar bunu yapmak için böyle üste bakıyorsunuz. Böyle ileri doğru gidiyorsunuz ve zıplıyorsunuz. Zaten duvarlara tırmanıyor.
Evet.
Kendisi ayrıca kanat da çıkarabiliyor ancak biz kanat çıkarma işlemini çözemedik.
Evet, çünkü mal.
Böyle bu arada böyle yine uçabiliyorsunuz.
Lan ne vurdun? Sen gel.
İnsan formundayken de.
Evet.
Şimdi diğerine geçelim. Bur dur biz daha ama şeyi bitirmedik. Gel gel. Daha simbiyot şeyini bitirmedik. Gel. Şimdi transformation'ı yaptık. Burada bir sürü Venom hali var.
Evet.
Venom mu? Film Venom şu anda. Dönüşelim öncelikle. Şöyle transformation active.
Görüşürüz. Ben dönüştüm.
Abi sen de film Venom ol. Venom olsun.
Ben biliyorum. Olmaz mı?
Olur ama şu anda bir de film Venom'un önünü de görelim. O yüzden film Venom ol.
Tamam.
Arkadaşlar film Venom'un böyle arkası böyle önünü göremiyoruz. Neden? Çünkü onu ayarlamamız gerekiyor ama ayarlardan ayarlayamıyoruz.
Evet.
Şöyle buradan ayarlıyorsunuz onu ama orada da önden bakış yok.
Evet.
Hadi abi. Ana oyundan ayrıldı. Arkadaşlar o zaman zaten öyle yapmamıza gerek yok. Buradan direkt zaten böyle önleri gözüküyor. Blue Venom. Bu sefer arkadaşlar böyle eğilip böyle yapınca bu mavi oluyor. Diğerlerinde her zaman siyah ancak bunda mavi. Deniz kıyısı gibi bir şey oluşturuyorsunuz. Ondan sonra şimdi böyle geri çıktık. Burada ismini okuyamadığım Venom var. Bunu bilmiyorum. Ancak bu Venom'da bayağı bir şekil duruyor. Ve şu anda abim at Venom'ları çıkarıyor. Bakın. Bu da Venom Ultimate. Bu da Venom'un Ultimate hali. Şimdi bu kostümlerden tekrar şuna gelelim.
Allah! Delirdi lan benim at, delirdi oğlum benim at. Benim at delirdi.
Bakın böyle Firt buna geçtiğimizde ise böyle bakın. Mesela bunda böyle.
Selim. Selim çek beni. Selim neredesin?
Abo! Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi abim Venom atına binmiş.
At terbiyecisi böyle.
Bir tek böyle bunda öyle gözüküyor.
Allah.
O yüzden bunu tekrar şöyle alalım.
Bu atlara da hızlı gidiyor ya.
Şimdi az önce abimin olduğu, yani şu anda kullandığı atı biz de inceleyelim bir.
İnceleyin siz tabii. Allah. Kırıl.
Böyle burada Venom Horse üzerine çık. Bunu evcilleştirmemiz mi gerekiyor ya?
Ya üstüne binince oluyor direkt.
Aa, demek ki dur dur Venom. Aha oldu. Bakın böyle acayip hızlı gidebiliyor bu.
Acayip hızlı. Hem de.
Kafası çok büyük, yüzden önümüzü tam göremiyoruz. Ama olsun. Artık bu attan inelim. Şimdi bu Venom simbiyot. Bu ana az önce abim koydu bu Venom simbiyotları. Bakın şurada kapsülümüz var bizim. Bu kapsüle alabiliyorsunuz.
Yok.
Aldın mı kapsülü abi?
Anlıyorum.
Dur dur ben alacağım onu.
Oyun beni aldı.
Bakın böyle aldık. Simbiyot kapsülü. Bunu normalde böyle yere atıp kırıyorsunuz ama ben onu çözemedim.
Tüh.
Böyle bakın burada gördüğünüz gibi duruyorlar. Bunları böyle koyalım şimdi. Şimdi burada meteor blok, bloğumuz var. Bir de null bloğumuz var. Şöyle meteor tarzı bir yer oluşturalım şurada.
Ya oluşturalım şöyle mesela meteor tarzı bir yer. Bakın mesela böyle oluyor. Böyle de birkaç yerlerde böyle null blok oluyor. Bu meteor bloğu alınca bakın. Bu null bloğu, bakın bu meteor blok, bu da null blok. Bunların farkı bu null'un bloğu olması. Çok mantıklı bir açıklamaydı cidden. Bu null blok ise meteor bloğun üstüne blaze tozu koyularak yapılıyor arkadaşlar.
Dah dıgı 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 dıgı.
Evet, şurada at süren bir tane çılgın var arkadaşlar. At süren çılgın kayboldu. Şimdi Venom'un asıl güçlerine gelelim. Zaten güçlerindeydik. Bir de bakalım köylülere nasıl hasar veriyor. Değil mi abi?
Evet.
Şimdi etrafı yıkacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar
Yıkacağız.
bakacağız.
Bakın böyle her şeye acımıyor. Mesela direkt dur. Direkt ben şöyle alta doğru ineyim. Böyle bedrock'a kadar inebiliyorum arkadaşlar. Şu anda Minecraft'ın en ama en önemli kuralını çiğniyoruz. Asla ama asla yere doğru kazma kuralını. Bakın acayip fazla indik, kömürler falan var. Bakın maden bulduk. Bakın mesela burada demir var. Şimdi şuradan birazcık daha kazalım. Şimdi en üste doğru çıkma vakti. Ne yapıyorsun abi? Çıkalım en üste doğru. Ya uçsana heh. Böyle gördüğünüz gibi acayip fazla derin kazabiliyorsunuz. Yani dediğim gibi böyle daha bedrock'a kadar inersiniz. Şu şimdi envanterimdeki şu saçmalıkları bir atayım da. Bu ne oğlum, bu niye bana geldi? Arkadaşlar şimdi ben bunları atmam çok uzun sürecek. O yüzden ben şimdi burada videoyu kapatacağım. Ancak öncelikle bir şöyle. Dur, buradan değil de. Evet, biz de böyle gözüküyoruz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bay bay.